Nereye gidiyoruz?
Long smoke.
Oha.
Hayda.
Bir kişi daha var.
Arkanız gelir. Beyler bayanlar.
Hah geldi yarra. Bravo.
Pardon. Eyvallah.
Dur aynaya karşı konuştu birisi.
Ha, bu ne bu? Şey mi? Ortaokuldayım, laf sokuyorum.
Ey kanka ilkokulda. Oğlum short oyna. Blue.
Allah'ım bana güç ver.
Lan Blue.
Bu benim mal.
Short oyna. Siktim belanı Blue.
Allah beni kahretmesin ya.
Yazık kafana.
Lan öyleymiş lan.
Diablo arkan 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 Kostak.
Ya ne arkan arkan.
Kostak yetişemedim be. Arada birine vurdum ha piçi.
O zaman öldü abi.
Ya siktir amına, adam B gitti diyorum öldü diyor ya.
Dedim belki mittir be abi.
Ver hakemi bana geri ver. Ananı sikim, no scope vurdum seni.
Bayağı vurdum.
Abi ben oyuncuyum ya. Ha dur dur, bir kill daha ben alayım.
Helal.
Bir kill daha ben alayım. No scope atacağım. Sal bana. Oo mid.
Mid T-base bir mid ya.
Göstermeyin.
Tamam.
Ya ne gösterme lan.
Long gelecek.
İşte
Kanka silahım yok ki. Ben ne yapıyorum lan Jack Boy?
long get.
Long'u ben yaktım bebeğim. Ay short'u ben yaktım.
Short.
Mid bende.
Lan daha var mı lan?
Niye çaldın? Bir tane daha var.
Var var. Oğlum ya biri ölsün de AK alayım ben ya.
Aga ace'imi alırım.
Vay am.
Temizinden ace'imi alacağım.
Bak bu adam oyuncu işte Furkan. Sen değilsin baba.
Kuzen şimdi kıracağım modemi bak.
Sen değilsin.
Sana AK veririm ya da vermeyeyim ya, boşver.
Nette bağlan hayata.
Zaten ölüyorsunuz ya, niye vereyim size?
Ohohoho kardeşim benim.
Bak hanım bak koş keleşi getir. Bir kill.
Oğlum ben en azından her şeyimi standart tutuyorum, anladın mı?
Yeter. Hep bir kill değil mi?
Benim bir standartım var.
<laughs>
Bir kilim. Kanka senin verdiğin infoyu sikeyim ya. Kanka ya.
Abi
O zaman midden bir 4 kill.
Biri vursun ya.
kurşun şakası. <laughs>
Tamam.
1v1.
Neyse neyse daha
Oğlum
Siktir git ya.
vaktim var.
Amına koyayım öl ya.
ne yapıyorsun abi?
Öl amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun amına?
Öyle espri mi yapılır amına koyayım ya.
<laughs>
Kurşun şakası diyor ya.
Tamam.
Dön dön B'den.
Kostan götünü alır.
O neydi?
Helal lan Kostak.
O adam öldü.
Oğlum
Kötü oğlum bunlar.
Var mı?
adama zaten ben amına koyayım 99 City City.
Site.
Tamam.
99 vurmuşum ben.
Flash taktiğine bak şimdi.
Var bir
Hop.
Öf, LCS taktik.
O müthiş
ESL taktik ya.
Duyduğuma göre.
Ne abi?
Çok güzel oldu.
Abi seyret, hemen sana vurayım bir tane.
Helal. Long abi long.
Ya bir kişi daha, bir kişi daha varmış.
Nerede geçti mi?
Sağ geçmiş olabilir. Dikkat et.
Sağda sağda hemen.
Aynen.
Güzel. Ben nasıl?
Bu hepsi noktaymış lan.
B bomba.
Bak sana vurayım.
Kostak intro yapmayı bilmiyor ki.
Allah'ım pik girdi geç.
Ha, yapsana ben bir tane intro.
Ben bilmiyorum ki.
Seyret.
Ben kör adamları vuruyor amına koyayım.
<laughs>
Öyle ağlamayalım da abi.
Abi ben bitmişim ya.
O nasıl yan?
A
Windows AWP ya.
Mid'de Windows'da mı?
gelsenize, A boş, A boş, A boş.
Windows AWP.
Windows mid'e indi kanka.
Oğlum adam geri geldi.
Lan A boş, A boş.
Ya nasıl bir oyuncu bu adam ya? Bak oynuyor ha. Yok oynuyor.
De gelsene be temiz.
Adam long girdi amına koyayım.
Çok yavaş çıktım gel. Kanka değilmiş. Temiz kardaymış. Lan Ümit. Ümit 5 puan gayet iyi kanka.
<laughs>
<laughs> 5 puan.
İki asistim var pezevenk, görmüyor musun? İki asist.
Oo, kusura bakma abi, kusura bakma. Görmemişim onu. <laughs>
Ha tamam.
Bekle bekle vuracağım.
Vur lan.
Lower var lan bir tane.
Gir, long gir.
5 can.
Bak bak.
Site'de biri, site'de biri.
Vurdun mu? Vurmadın.
Bir CT.
Abi P90 13 vuruyor amına koyayım. Abi ben bırakıyorum ya. Düzgün iş lan.
Yok.
Abi böyle geliyor tadı, biliyor musun?
Ha tamam.
O zaman bir el eko mu yapsak?
Abi şimdi
Eko
Şöyle çıkalım
size
eko.
bari.
taktiksel bir smoke atayım mı abi?
Abi B rush yok mu? B rush.
Bak abi yok, rush yok da abi, bak şimdi mükemmel
Var var, rush rush B rush.
Var var.
mükemmel smoke'a bakar mısın?
Var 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 var. Yani ne mükemmel smoke amına koyayım.
Var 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 var.
Sen smoke at yerince.
Oğlum ya dur. Bana ne oldu ya?
Gel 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 durma.
Ya Arda. Nereye gidiyorsun Arda? Ne yapıyorsun
Bu da senin
Abi burayı kenara
oğlum la burada?
belanı s**eyim.
abi. Bak seyret abi.
Hay sikeceğim seyretmesini ya.
Smoke smoke seyret smoke.
Lan gerizekalı, biz girerken atacaktın onu.
Ah evet.
Bak şimdi seyret abi.
Ha ne bakacak şimdi bu smoke?
Bak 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 bak.
Short.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
He.
Ay salağına bak yaptığı hareket.
Seyret.
Kanka en azından benden iyi oynasın.
Kanka şu an herkes senden iyi oynuyor.
Ay bomba.
Bak demedim mi ben size mousepad yanlış. Windows dikkat, Windows dikkat. Windows kes.
Lan bomba.
Bomba tünelde.
Oğlum ulan Kostak. Niye bıraktın onu orada?
Niye ölmedi bu lan bu?
Bıçağım yok mu ona?
İkisi de sizde. İkisi de sizde.
İkisi iki.
Devam et, devam Furkan, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Gösterme kanka.
Oh shit. Here we go again.
Aha.
Aha.
O nasıl döndü oraya hemen?
Aynen takır takır sattınız. Şu Arda'yı atmamız yok mu ya?
Yok yok abi.
Kanka ben bir mola alacağım ben hemen.
Abi hayır.
Ümit bir mola alsana.
Aldım aldım.
Kanka F2 versene, F2 ver kanka.
Abi seri. Aga mola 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 seri mola seri mola.
Adamsın. Long 3 long var.
Ne yaptın lan öyle?
Mid B tarafı.
Solunda solunda. Çık vur. Evet aynen böyle aynen böyle.
Rampa olabilir lan, dikkat et.
Üf. Ya bu öbüründe Furkan vurmuş lan ben diyorum.
Kanka low HP low.
Sonuncu kar.
Ümit gir lan.
Hangi kar? Long kar.
Yok A kar, şey B kar amına koyayım.
Yok şey abi, B'nin o arka kapısının oradaki.
Kuzen. Kuzen geldim. Kuzen geldim.
Rampa.
Lan zahmet etmeseydin.
Ümit döndü mü yoksa oyuna? Ya yarak döndü amına.
Diyorsun bak. Haven'da 5 ya.
Lan 10 kilo anca alırsın.
Oğlum siktim şimdi ağzına. Bekle. Bekle amına koyayım. Bekle.
Evet ilginç küfürler.
Türkçe siktim şimdi ağzına.
<laughs> Türkçe hala ambalajda.
Dikkat et.
<laughs> Şey siktir et. Hangimiz düzgün Türkçe konuşuyor amına?
Helal be.
Eyvallah Arda. Siktir git şimdi bundan.
Şey mi bu?
Yalakalığa lüzum yok.
Afrika ağlaması yok mu muhabbetim yoksa?
Ama.
Bu ne diyor lan bu?
Afrika ağlama. Su yok diyor.
Bu nasıl bir İngilizce amına koyayım?
3.
Evet, İngilizceniz nasıl?
Afrika ağlama. Su yok diyor.
Bisik bilmiyor.
Ettiriyor bana ya.
<laughs> Silah Dur lan.
Lan al lan. İki kişi al oyundan sen daha. Bak birini gördüm.
Bence sol.
Sağda biri var. Dur dikkat.
Ne?
Bir.
Biliyorum tabii. Abi pink mi var?
Heyecan yapma, heyecan yapma.
Ses verdi lan buradan bu.
Ninja ninja.
Heyecan.
Bence pit, bence pit.
Süren yok amına.
Bitmiş lan.
Dedim.
AK kart gibi A4 götü.
Lan adam bana bir koymuş var ya.
Kabul mü?
AK karşında AWP mi?
Abi short sende, short sende abi.
Ya oğlum Arda ses vermesen var ya sana baktım mal gibi.
Ben
Short gelecek.
kanka bu Arda benden de kolsuz be.
Adam ipi iğnenin deliğinden soktu ya.
Abi 4 katım vurmuşum ama sen bilirsin.
Tamam eyvallah.
<laughs> Aha laflara bak lan. <laughs> Ya insan abisine
Ya ben
Abi taktik yapmamız lazım.
bok gibi oynuyorsun der mi ya?
Öyle demedim ama.
Kanka ben hariç siz oynayın işte.
Kanka oynayamıyoruz.
Şimdi sen şey yapsana, önden koşup info versene.
Bir. Ha ben de öyle yapamıyor işte oğlum.
Ben
Allah Allah.
Sabır.
Lower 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 lower.
Evet.
Kanka B B B.
Tabii. Allah AWP'yi sevdi ya.
Gördün. O ne?
Ay yavrum benim be. Oyuncusun be oğlum.
Bu vuruştan sonra sen böyle alırsın ha.
Biri low kanka.
Senin de var ha.
Bence hemen kapı arkası.
Ya siktir git Arda ya.
Vay amına ya.
Ay anam ya.
Abi ne yapıyorsun?
Bravo bravo bravo.
Bunlar B mi oynayacak?
Oğlum mid vardı ya. Ama dönmüş olabilir bu.
Mid var, mid var.
Gördüm. Yandı.
Yo yo mid var.
Mid yandı. Biri yandı abi, diğerini bilmiyorum.
O flash'ı kim attı benim gözüme? İyi tünel tünel.
İş short sende kanka.
Ümit ölme. Ölürsen sıkıntı orası.
Geldim geldim.
Beni vuramaz ki.
Tamam geldi şey.
Tünel ağzındayken söyle. Tünel ağzındayken söyle.
Güzel.
Arda sana ne gerek var?
Tamam.
Ümit dönmez geri döndü sağla.
Adam hile açacak ya.
Uy.
Sağ sağ. Sağ ol o bende mal.
Oyun döner ümit dönmez ha amına.
Amına ya.
Ha?
Ha?
Mid ya.
O güzel oynuyor AP ya.
Ya ben bu Arda'yı döveceğim ya. Ya abi ya.
Mid olabilir bu arada. Mid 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 kapı. Pencere tarafı.
Allah Allah. Tamam mid'deki öldü.
Sen zaten benim yerime 2 kill aldı. 1 kill aldı. Helal lan kıza. <laughs> Tamam işte bir kendi yerine bir benim yerim oğlum.
İki tane aldım lan. Ha.
Ha tamam.
Long var mı? Yok. Short.
Bravo.
Oy yavrum benim be.
Arda B bırakma bırak.
Last short short bir short bir B.
Göster. Yiyorsa.
Oğlum B'ye girdiler Furkan. Adam B'ye gitti oğlum.
Mid'de diyor Resul Furkan ona göre.
Öldü bak.
Evet.
Güzel vurdun ha. Şimdi bizim adam bir kill alsa. Sen bir kill daha alsan tamam bu oyun bizde.
Yok ki yazdı da.
Vay mecbur rush atacak yani. Ne girme?
Kanka aynı anda giriyoruz öne.
3.
Kan kara.
Diğeri nerede?
Biri daha. Helal.
Bravo.
Helal be oğlum be sana be.
Kitimiz yok ya. İnşallah çözecek.
Acı aldım.
Çözdüm çözdüm.
Nerede?
Amına üçü de burada, üçü de burada.
Çok yanlış yaptın ya. Lan niye erken sıktın?
Güzel fake yedik.
5 vurmuşum lan. Ne yaptım da 5 vurdum ya.
Ne yapayım?
Yürü boy ölmüş mü? Ölmüş ama. Kanka birinde 5 vurdum size de o.
Birinde canı ona.
Böyle bakmayın.
Orada biri window, window, window alt.
Kapı.
Ha. Ha, window'da.
Diğeri kapıdaydı.
Aynen
Kapı kapı.
B'de.
window değil.
Window'muş.
Window oğlum.
Bak oynayacak mı bu artık?